He söyle şimdi. Ney ney bir şey diyor felsefe en başta.
Evet. Benim fel- bak, bir tane felsefeniz olsun, her şeye üşen ama otuz bire üşenme. Abi,
Senin beynini sik ben.
Nasıl bir felsefe?
Geçmiş olsun sana. Adama içerik verdin ama.
sıkıntı yok amına. Her zaman. E, o zaten ifşa alıyor beni orospu.
<laughs>
Siktir et.
Bir de şeyi de söyle, savaş bileti son on gün. Ay son on gün diyorum, son yirmi iki saate kalmış. Valo'ya son gün.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımda size yeni ajan Gekko'yu tanıtacağım.
Ne yok?
Ya şu çocuğu atsanıza ya.
<laughs> Yeni ajan Giko.
Ne?
Gay Ayaz diyen bu işte.
Git o
Ayaz gay. Aynen gayim.
ne diyor? Ha?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımda Makro müzikten düşürdüğüm kızla Valorant oynayacağım. Onu çekeceğiz.
<laughs> Niye reklam yaptın ama? <laughs> Niye reklam verdin ama?
Aga.
Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam, başka bir şey yok.
Ben sana Gay Ayaz muhabbetini anlat dedim.
Burdur'da oturmuyorum. Ha biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Evet gayim.
Ayaz gay mi?
Bir de videoda yine kabul etti.
<laughs>
Hayır.
Yine verdi amına koyayım.
Bu sefer direkt kendi yani Discord'da verdi biliyor musun?
Yemin ederim. Bak yazdım a**ına kodum masasına.
Ha?
Tükürdüm de böyle üleştirdim şeyi. Kanka bu senin yüzünden a**ına koyayım ya.
Kanka bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Ben Discord'da yarrağım adını nasıl göstereceğim?
<laughs> Ne?
Kanka ben video çekerken Discord'da olamayacağım ama. Hem video çekip hem Discord'da kolu kalınca oyun kasıyor.
Ya o sıkıntı değil ya, birazdan siktir olup gidersin.
Çık. Ayaz gay misin?
Ee, hayır.
<laughs> Bir düşün lan.
<laughs>
Oy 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 oy.
Allah.
E söylerdi o.
Uhu.
Oh.
Ne? <laughs> Niye aynı anda yaptınız ama?
<laughs> Of ya.
Aynı anda nasıl yaptınız oğlum onu?
Delirdik gece gece s**eceğim ya. Of.
<laughs> Sonunda başardım.
<laughs> He bu arada video söyleyeyim.
Ben bir zaman gidiyorum.
Elmas iki olduktan sonra birkaç oyun daha attım. Düştüm yine, sonra <laughs> yine Elmas iki yaptım. Şimdi büyük ihtimal oyuna gireceğiz, yine kaybedeceğiz, yine Elmas bire düşeceğiz. Son gün son gün oyuna girmeyin agalar.
Aga. Bir şey diyeceğim.
Yalan atıyor. Girin ama.
<laughs> Hayır girmeyin.
<laughs>
Gece dört ama şu an gece beş, gece beş on, gece beşte çekiyorum şu an.
Kazanma rengi ne?
Yarın da doğum günüm. Yani büyük ihtimal bu videoyu gördüğünüzde ben doğum günümde iki atmış olacağım.
Doğum günün kutlu olsun.
Eyvallah dostu tust.
Kanka benim göğsümün oralarında hiç kıl yok, o yüzden merhametsiz bir insanım.
Arkadaş.
Ya nerede?
Göğsümün oralarında.
Tamam bu detayı niye verdin bize? Bende de yok biliyor musun?
Ay Ayaz.
Harbi mi? Niye merhametsiz adam?
Ayaz hak ettin. Arkadaş ekledim. Hak ettin, hak ettin.
<laughs>
Ne?
Yarrağımdan arkadaşlık isteği aldın.
Kabul etmezsen seni
Ne, ne, ne düşünüyorsun?
arkadaşlık isteğimi <laughs> seni dışlarım.
<laughs>
Bir dedim.
Öküz bir saniye çok kısa ama ya.
Ne? Sen mi?
Bir saniye çok kısa.
Sen atmak, sen atmak zorundasın.
Bir saniye nasıl kısa ya?
Sen atmak zorundasın.
Bir saniye gayet uzun bir süre ama. Bir saniyenin içinde kaç saniye salise var biliyor musun? altmış salise var.
Tamam bekle, şimdi ne yapacağım bekle. Bir saniye içinde kabul etmezsen e, iptal.
Bir salise mi?
Aynen ama nerede iptal edeceğiz lan?
Bir salisenin içinde kaç saniye var biliyor musun sen?
Kabul ettim bir saniyesi.
<laughs> Saniye yok ama yarrağın arkadaşlık isteği kabul et.
<laughs>
<laughs> <laughs>
Bunun da bir makarası vardı ha, onu söyleyeyim yani. O yüzden öyle yaptım.
Onu biliyoruz da ben hatırlamıyorum abi. Neydi makara?
Hatırlatayım mı?
Hatırlat.
Hatırlat.
Bak şimdi bu yarrağımı kurmadan önce ee, şey yaptım.
Bu yarrağımı kurmadan önce.
E-mailimi falan yazdım, tamam mı? Ondan sonra şifremi falan belirledim.
Çaktırma, ben de ona gülüyorum.
Ne?
Ya devam et, devam et.
Sonra bana sordu ki görünmek istediğiniz isim miydi neydi? Görünen adın ne olacak? Yarrağım dedim, ben de kabul etti.
Anıya bak. Kanka tamam, ben siktir olup gidiyorum hadi.
<laughs> Nereye lan?
Nereye gidiyorsun ya?
Ya video çekeceğim.
Ne videosu ya?
Nasıl yani ya?
Bizde var ya videoda.
Chat'te kız var mı?
Oğlum. <laughs>
Chat'te kızma, Twitch değil ama koydum YouTube'a video adam.
Oğlum zaten Kılıçdaroğlu
Tamam fark ettim.
Video atacağım.
zaten Kılıçdaroğlu aday olmuş gibi bu gün koyayım. Konuşmayın ya. Ben gidiyorum.
Doğru diyor. Mami çok doğru diyor, adam bırakalım.
Oldu mu lan?
Oldu oldu.
Kafam çok karıştı galiba.
<laughs> AK Parti.
AK Parti'ye vereceğim.
Ben hiçbir şey almadım. Duvar dahil hiçbir şey almadım.
Rakip öldürüldü.
Gördün mü?
Şok ver. Biri öldü.
Onu da gördün mü? Bu arka. Herkes arka döndü bak. O zaman bu City. Arkaymış. Bu videoda çok boş yapamayacağım gibi duruyor. Çünkü gece ve yanımda abim uyuyor. <laughs> Parlıyormuş.
No tren to no nie jest dobra.
Geçen videoda bunu söyledim de yanlışlıkla kesmişim orayı. Birinci olduğunda bıçak böyle parlıyor. Ben niye hala bıçağın reklamını yapıyorum ya? Bıçak videosu bitti kardeşim. Vandallı çektim. Full armor'u koydum. Ha sol yakın. Size bir sessiz atlama yöntemi göstereceğim bak. Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Te rangi są takie spierdolone.
Bir düşman kaldı.
O da buradaydı la. Şuraya gelmem, kırk canım var.
On będzie na exit fragi grał.
Şu. Şimdi üç sıfırım ya. Birazdan üç üç olacağım.
No ja dam lota poda, jest z nimi neon.
üç beş olacağım. İzleyin. Oğlum yine bir şey bana geçirdi ama.
Lecę neon.
Canı kendime de bastım. Hiç basamam başkasına.
Ja pierdolę.
Bir tane.
Chłop naprawdę to holduje.
Atamadım. Tamam, tahmin ettiğim olmadı. dört sıfır olduk. Oğlum galiba T R'ye girmem lazımmış la. Son gün Valo girmeyin dedik de galiba T R'ye girmemiz lazımmış. Toksik için. Bu ne ya? Füze geçti önüme.
Chłopie graj
Aha.
na generatorze.
Ne sıkıyorsun ya?
Silindi.
Hop kaçtım. İyisin iyisin busun. Biri C T'de olduğunu her türlü biliyorum. Aha. Oy. İki vuruşu da gösterdim lan yanlışlıkla. <laughs> Benden iyi kameraman olur he. E-spor şeyine yazın.
Ultim hazır. Görevin daha bitmedi.
Sakin ol usta ya, vereceğiz ya.
İyileştiriyor.
Şşş.
Ale uważaj plecy.
Kırma.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Lucky no.
Attı vur. Bunları da biz yaşıyoruz işte ama. Sadece.
Düşman görüldü. Dikkat!
Bir daha at.
Dolduruyorum.
<laughs>
Burası.
Ya o ara açık, nasıl açık kanka, o nasıl <laughs> ara ya? Ama dedim üçte olmadı beşte oldu kanka.
Görüş sağlıyorum.
Mutlaka bir şey yaşayacaktım, belliydi ama.
Dolduruyorum.
Kanka yapma kanka kanka kanka. Duvara atamadım on saat.
Spike A'da düştü.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya?
Her dönümde doksana düşüyor F P S, görüyor musun? Bak. <laughs> Ya bunu dedim ya, düşmüyor.
Can duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya?
Nie wiem, kurwa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben malım ya.
Spike A'da düştü.
Adı bana piklemeyen adamı vuramıyorum ya.
Düşman sil. Bir düşman kaldı.
Bana hiçbir. Niye çözmedin ki kanka yani?
Będziesz totalnie drugą stronę, rozumiesz?
Tabanca.
Pierdolę to.
Bir ayakta kalan son oyun.
Ay. Bak şeyde sıçtım. Mouse'um biraz şey oldu. Titredi ama
Nie
Zafer hayat.
diğer ikisini nasıl vurdum?
ultuj insta.
Gördün değil mi?
Dopiero jak będziesz, jak będą ci ratować, to wtedy
İnanılmaz. <laughs> Phoenix'e sıkmadım ama.
Szeryfa mi tapa wali.
Adamlar Şerif'le daha güçlü oluyor agalar. Şöyle düşünün, bu sefer takımla bir gidiyorum. <laughs> Şeklinde nazara. Bu ne lan?
Kalan son oyuncu.
Dinlen.
Spike yerleştirildi.
Başta sıktım gitmedi mermi. Am. Ben ne yumruğu bir koyacağım şimdi yumruğu. Yalandan vuruyorum gibi hissediyorum şu an var ya. Mouse'um öyle bir titriyor ki niye bilmiyorum. Açmayayım acaba?
Kurwa na aima.
Garip. Kalk amına koyayım, son elde. Son el değil ama olsun. Ulti benim değil mi? İstediğim zaman basar. Niye bastın diye soran olacak. Gel sen oyna o zaman.
Jeszcze raz to robię.
Spike yerleştirildi.
Ne yapıyorsun amına koyayım deli ya.
Bir düşman kaldı.
Yok edildi.
Kaçış yok.
Raz kaldı.
Tek tabanca.
Hala bana vurmaya çalışıyor göt bak. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Nereye kaçacaksın?
Nie no, wygrę.
Kaçıcı oldum. Olmasaydı. Bu ranklar ne ya? Olsun, Sage'de iki entry'miz var. Daha bu çocuk ne yapsın yani, anlatabiliyor muyum? Eğer ki bundan sonraki maçlarda görürseniz anlayın ki devamını koymuşum. Ama yoksa bu kadar. Görüşmek üzere. Hadi seviyorum sizi. Bay bay.
Şey diyeceğim, bu oldu bu arada değil mi?
Ne oldu ya?
Ne yapacağız?
Tam yapacağımı yaptı biliyor musun?
Böyle işte bu, bunu, bunu yapacağız işte, anladın mı?
Tam yapacağımı yaptı. Bak direkt hayata küseceksin.
Hayata küsüp oturacağız amına.
Ülkeden kaçmaya çalış.
Lan dur bunları yar yarra yarramı içeri aldıracak bu.
Kaçabiliyorsan. Silivri soğuk diye biliyorum. Silivri'ye alınmasan iyi.
<laughs>
Ya düşünsene. Yarrağıma dava açılıyor. Anasını s**eyim. Niye açarsın yarrağıma dava ya?
Evet, Sayın Yarram Kuluncu adlı Muhammed Bey.
Lan adamın adını ver.
Has siktir. <laughs> İyice yarra yedin kanka.
Sansürlü sansürler sansür.
Tamam size iyi muhabbetler abi, ben kaçtım.
Yo yo
Nereye gidiyorsun?
Ya o am...
yeteceğim yeteceğim. Ayaz'la mı uğraşacağım bir de?
Ne s**erim seni? İki saattir ben burada çekiyorum seni yavşak.
Ayaz'la harbiden iki saattir tutuyor bizi pezevenk.
Aa. Oğlum şakaya bak vallahi biz Salih ciddi ben sinirlendim. Bu bebe var ya s*** bizi ha.
<laughs> Evet, bunu yeni mi anladın ama?
Ne bileyim ya, az malız herhalde biz ya.
<laughs> Yok kanka, ben lavuğa kıyamadığım için çıkmıyor.
<laughs>
Tamam bitti mi? Harbiden çıkıyorum bu arada.
Gidiyor mu? Tamam hadi git git.
Nereye gidiyorsun ya?
Evet çıkacağım, biri biri gideceğim diyor.
Ayıp oluyor lan vallahi.
Pe- Peki bir şey soracağım.
Biri tamam git diyor, diğeri de niye gidiyorsun diyor.
Peki dur dur. Peki bir şey soracağım. Sen burayı cidden şeye koyacaksın mı?
Sor.
Ön başlık yapacaksın mı? Neydi ya?
<laughs> Ne diyor?
Videonun başı.
Kanka harbiden sen ne diyorsun?
Sen bu videonun yani kaydın e, videonun başına koyacaksın mı? Video başı olacak.
Evet.
Evet tamam.
Sonu mu olsun? <laughs> Neyse Ayaz.
Kanka görüşürüz.
Yok oğlum, başka bir şey diyecekti.
Ama ha ne?
Yok bir şey.
Ha, koyayım ya.
Lan buradan sonrasını koymayacak.
Ha öyle a**ayım ya.
<laughs> Edit'i ben yapıyorum durum bro, biliyor musun?
Oh gel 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 belimi kır. Oh geyim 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 geyim.
Lan koyacak buraları koyacak mal.
Amına koyarım ama ha. <laughs> Yavşak herif.
Kanka, kanka edit'i ben yapacağım diyorum, bana sürekli posta veriyor.
Kanka bu mal ya.
Bir şey diyeceğim.
Aa.
Hı.
Bak amına koyarım ha. Ya çıkarım ya. Ben çıkıyorum ya.
Hayır.
Ha.
Ben gibi olacaksın. Diyeceksin ki ben lezbiyenim gibi.
Ben gay, lezbiyenim amına koyayım.
<laughs> Yine dedi bak, yine gay dedi ama.
Gay dedi gene ya. Bak bu gene gay dedi ya. Aa.
Hayır ama bak şey anlamında o.
Ha.
Güzel game'liğin güzel olabilir ki.
Tam R P yapıyorsun, anladık ama.
Yo R P değil ya.
Hı.
Gayim normal <laughs> falan diyormuşum.
Hı.
Ama yine kabul et.
Ama ha.
Ya bir şey diyeceğim. Oğlum bari kızları üzme lan.
Ben mi?
He.
Madem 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 gaysin, madem gaysin.
O ne demek şerefsiz? Bir dakika bunu yayınlama s**eyim. Öyle bir şey yok. <laughs> Ya siktir git.
Kızları üzme lan.
Bunu koyma kanka.
Hocam.
Seni götünü s- ya senin var ya Mami sana göt delizeceğinizi göt delizeceğiz göt del delizeceğinizi s**eyim.
<laughs> Ne?
Konuşamıyorum s- Mami'ye diyorum.
Yok lan putperest o.
He. Ay pushed Perez.
He ol- olabilir o.
<laughs>
<laughs>
Ama o niye lan?
Beddua mı okudun lan? Kırmızı oldu etraf.
Salak am kodum ya.
Kanka bu çocuğu içtim ama.
Mami git yat uyu be, git yat uyu be.
<laughs>
Hadsiz. <laughs> Çocuk ya.
Edit, edit komple benim elimde yarra.
<laughs>
Lan bu mal bazıları unutacak. Yarın kesin ben hatırlatacağım. Ar- yazınca hatırlatacağım.
Ne?
Ba ben de unutacağım. Mal diyorum da ben de unutacağım. Mal.
Evet.
Öyle bir mal dedin ki kanka.
<laughs>
Yani hoşuma mı gitse ağlasam mı bilemedim ya.
Ama içten söyledim. Kabul et, içten,
İçten değil mi?
Şimdi bir de sadece
içten, içten.
İçten geldi bayağı.
şimdi bir de sadece mal kısmını koyacağım, tamam mı? Bir de senin cevap verdin. İzleyiciler de şok olacak. Acaba buradaki muhabbet neydi diye.
<laughs>
Kanka bak bir yirmi dakika daha duralım anasını s*** bak çok iyi izlenme alırsın. Az daha dur.
Ya kanka bir siktir git, ben gidiyorum ama <laughs> zaten on yedi dakika oldu kaydım. Hepinizi de atıyorum D C'den hadi.
Yaşadıklarını.
Vallahi at ne olursun at.
Attım. Attım. Kendimle çıktım. İnşallah girmezler. Ne yapıyorsun?
Ne haber?
İndir seni. <laughs>
Ayaz'ı nasıl kandırdık?
Hadi attım gidiyorum, harbiden gidiyorum.
Ne? Nereye gidiyorsun?
Lan video çekeceğim hadi.
He, Ayazmalı'nı nasıl kandırdık ama?
<laughs> İşte hayat hadi gitti. Hadi attım bay bay.
Ee, hadi görüşürüz görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz. Bir şey söylüyordu, attım. Bir daha girerse diye bekliyorum şu an. <laughs>
<laughs> Ya, ya yakalandım.
Yakalandı.
Beş buçuğa kadar burada kalmadık mı?
Yok atacağım. Herhalde salmıştır artık. <laughs> Ya oğlum gitsene.
La ben konuşuyordum bir kere. Bir konuşmamı bitireyim.
He söyle. Tamam söyle.
Bu arada Ayazmalı'na selam olsun. Nasıl siktik onu? Sana iyi videolar, bana iyi geceler, iyi uykular, tatlı rüyalar. Kendimi kendi rüyamda göreyim inşallah. Amin cümlemize amin amin. Arkadaşlar rüyanızda beni görün.
Tövbe.
Allah'a emanet olun.
<laughs> Rüyanızda beni görün diyor.
Amin inşallah.
Yarram yazıyor kanka orada.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Seni de attım, çık amına.
Ben gidiyorum.
Hadi.
Aa, ben çıkacağım.
Tamam çık. <laughs>
Çıktım. İyi geceler.
İyi geceler kardeş.
Sana iyi videolar, bana iyi uykular, tatlı rüyalar.
Eyvallah.
Kendimi rüyamda göreyim. Bütün cümleti alemde beni rüyasında görsün. Amin.